Dının, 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 dırınının, dının. Tabii şimdi elektrikçinin bize verdiği yüksek fiyatlardan sonra bizi elektrikçi yapan ustalara teşekkür ederiz. Yani bilgisayar teknolojilerinden oto teknolojilere geçerek <laughs> farklı bir çırılçıplak full orijinal arkadaşlar. Na na na. Evet, tüm sistemi baştan aşağı gözden geçirip her şeyi kendi isteğimize göre yeniden düzenlediğimiz ve teker teker ölçüp adam akıllı kaliteli erkek kablolarıyla bütün ses, ne güzel su sistemi var değil mi? <laughs> Evet. Acaba bunu bitirebileceğiz mi? <laughs> bu, bu geri kalan her yeri yalıtımlayacağız. Bütün her yeri, iç tarafı vesaireyi de dahil. Aracımız Ford Granada M K iki yetmiş dokuz model. Dın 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 dın. Dırı. Beton, beton. Maşallah maşallah. Ufak tefek bir kaplama işleri daha var. Onlar da bitti mi? Tavanımız, sunroofumuz, on numara suyumuz akıtıyor. Şuraya bir T attık. Şimdi onu yukarıya asacağız. Çünkü artık kabloların hiçbirini yerden değil, tavandan yürütüp kanallar içinde her yerde böyle kanallarımız var. Şöyle. Kanallar olmadan bir halt olmuyor. Ah ah ah. Teşekkürler, teşekkürler. Bir sorunuz olduğu zaman sorabilirsiniz arkadaşlar. Ne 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 ne.